Çevir abi. Sence sana ne gelir abla?
Valla bilmiyorum ama inşallah acı biber gelmez.
Para gelir mi? Acı biberin dışında çok şey var daha içinde.
<laughs> Valla.
Hayır,
Bakalım inşallah basit bir şey gelir.
abi 23 numarada saçını kes. Bir tutam.
Tamam.
Makas. Tamam biraz biraz.
Biraz daha.
Heh. Tamamdır. Anlaşma anlaşma. Teşekkür ediyorum. Abi, abi çevir.
Yine aynısı geliyor.
Kaçtı? 11'dir.
22.
22'dir.
Ne gel?
50 TL.
Allah Allah.
E ama direkt para.
He?
Ceza yok.
<laughs>
Eyvallah. Dayı abi.
Yok teşekkür ederim.
Çevireyim.
Çevir.
13.
Kral.
Ne? Sıkıntı bir şey.
Çok güleceksiniz.
Bilmesin.
Yumurtayı ver.
Şaka yapıyorum. Kafa olmaz abi.
Kral kendin kır 200 milyon.
200 lira.
He, kırarsan 200 TL. Ama gel buraya. Aynen.
Ya 200 milyon deterjan gitti.
O parayı kime verdim, o 200 milyon kayboldu ya.
Ne alacağım ben?
He daha.
Baba Evde kimse yok zaten, ben rahat.
Al abi. Teşekkür ediyorum.